Merhaba dostlar.
Ya.
Pamuş'un annesi içeri girmiş.
Etin kokusunu aldılar.
Evet.
Sabahtan beri seviyorum ben bunları. Merhaba arkadaşlar. Serkan'ın kanalına hoş geldiniz. Bacı nerede bunların tabakları şeyleri?
Aşağıda da şeyin o içinde birinin süt var, birinde yoğurt var. Onu ne yap biliyor musun?
Ne yapalım?
Ben sana poşet verip onun üstüne dökeceğim.
Tamam.
Şuraya dök yanına yesinler.
Şöyle tavuk haşla dedik arkadaşlar. Elmas etinin şişini seçti. Bayağı şişsi var. Bunları da bunlara vereceğiz.
Evet.
Sevinsinler, bir bayram ettirelim yazık.
Abla şöyle tabak gibi oval yap.
Pamuş.
He, bunu mu?
Şöyle dök. Hey onu aşağıya.
Tamam.
Al ciğerim.
Pamuş.
Gelin. Gelin.
Hadi Pamuş anne çağırıyor, yürü.
Pis, pis, pis.
Gel.
Sen çağırma, o gitsin. Hadi git İlkay teyzen çağırıyor, yürü.
Gel.
Yürü Pamuş, yürü.
Ört kapımızı Elmas.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Hayırlı günleriniz olsun. Vallahi ara hastalığı var.
Evet.
Ee, bu ara yurt dışından gelen takipçilerimiz de var. Ben bunu kendi vlogumda söyleyecektim ama vlog çekmek istemedi bugün canım. Eşim de bugün paylaşacağı için bunu söylemek istedim. Ablam bizde, hani biz kendi ailemiz arasında gidip geliyor. Toplum bir yere girmiyor zaten. Pazara da pek gitmiyor bu ara.
Evet.
Bir Derman ablam, bir annem git, bir de biz yani kayınvalidem git, bir de oraya da pek gitmiyor doğru söylemek gerekirse. İbrahim bu ara hasta, Serkan da hasta, İlkay ablam da hastaydı. Yani ziyaretçi kabul etmiyor arkadaşlar. Yurt dışından gelen takipçilerimiz de var. Hani bir de şöyle söyleyeyim, benim adıma kendinizi yerinize koyun. Hiç tanımadığımız kişiler, onlar bizi tanıyor olabilir. Ama gerçekten o kadar çok hakaretler, şeyler yapılıyor ki bize. Sahte hesaplar olsun, şeyler olsun, hani ne şeyle geldiklerini düşünüyorum bazen. Yani dostluğuna mı geldiler, bir şeyle mi geldiler? Bunu diğer vloglarımda da söylemiştim zaten. Yani kapıya gelip de onlara da hani bizim burada adettir. Biz büyüklerimizden öyle gördük. Bana diyorlar biliyor musun çocuğun hasta niye işte şey diyorum. Kapıya gelen de gelmedi dinlemez arkadaşlar. Ama ben ziyaretçi kabul etmiyorum arkadaşlar. Bizi seviyorsanız uzaktan sevin. Mesela bu sözümü yanlış anlayanlar da olacaktır. Anlasınlar. Nasıl anlamak isteyenler varsa öyle anlayabilir.
Şöyle geçeyim.
Diğer YouTuber'lar evlerine ziyaretçi kabul etmiyor. Hani nerede yaşadıklarını bile, bile bilen yok. Biz de her vlogumuzda söylediğimiz için böyle bir şey oldu yani. Geç bacım.
Nasıl yiyorlar ikisi de.
Etli pilav yaptım. Bacıma tavuk pişirdiydim.
Kesenize bereket, Allah daha çok versin.
Onu da güzelce temizledik. Serkan da biraz yattı. O da rahatsızdı.
Ben şu ip kuşu getirip.
Çekim yapamadı o yüzden. Biz temizledik.
He.
Evet.
Güzelce karabiberledik, kimyonladık. Kimyon katmadım, yalan söylemeyeyim, unuttum. Eğer isterseniz katalım. Çayımızı da koyduk arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Şöyle ablama içecek açtım.
Aynen.
İbrahim Paşa'mın da karnını doyurdum. Bu ara gerçekten çok kötü salgın var. Ee, direkt Aygün bacım korona olmuş, annesi korona olmuş. Korona çok yaygınmış. Hep şifa bekliyorlar. Onlara da şifa versin inşallah Rabbim tüm hastalarımıza.
Allah şifa versin herkeslere.
Evet.
Biz de hastayız vallahi kaç gündür. Bayramın ikinci gün yakalandık. Daha halen öyleyiz.
Gitmiyor, gidiyor, geri geliyor.
<clears throat> Gidiyor geri geliyor.
Serkan bir ayaklanıyor. Yazık bir çarşıya gidiyor. Ondan sonra bakıyorum geri kafam ağrıyor diyerekten geri geliyor. Yani bu hastalık çok kötü. O yüzden yani yanlış anlaşılacak bir şey yok. Ben söylüyorum.
Sağlık önemli ya.
Hı?
Sağlık önemli. Bizde varsa onlara geçer. Onlardaki bizde geçer.
Evet.
Hı. O yüzden yani.
Bir de şöyle söyleyeyim sevgili takipçilerim. Hani müsait misin değil misin diye soran yok. Demirci'ye gelip de orada tanıdık berber olsun bir şey olsun onlara şey yapıp çat kapı geliniyor yani. Belki müsait değilik, belki misafirimiz vardır, belki rahatsızlık.
İpuş. Kalktın mı? Gel halacığım, teyzeciğim.
Kavunları da doğru da yiyelim elma. Acıktım vallahi sabahta bir şey yiyemedik. Canımız istemiyoruz.
Sabahleyin yemedin sen, ben de yemedim.
Hastalıktan yiyemiyor ki.
He, biraz yeşillik şey dedim de İlkay ablam akşam bizdeydi arkadaşlar. Beraber İbrahim Efe ile yattılar. Şimdi de Murat eniştemle falan konuştular. Herkese selam var eniştemin de. Sana da var Serkan.
Aleykümselam. Kavun da çok güzele benziyor.
Tadı çok güzel.
Hı hı.
Ama içini yemiş. Ne zaman olmuş, ne zaman yemiş bilmiyorum.
Tadından olduğundan.
Gel sen şöyle otur. Gel teyzeciğim. Babam burayı çekiyor zaten. Gel. Gel ben sana yediririm.
İbrahim'i niye çekmiyorsunuz diye takipçilerimiz de var.
Gel İpuş.
Bizim çocuğumuz biliyorsunuz arkadaşlar ölümden döndü.
İpuş gel teyzeciğim.
Hani bir, ben bir ay hastanelerde yattım. Onu İbrahim'le biz yaşadık, biz gördük zorluğunu.
İpuş.
O yüzden aynı şeyleri yaşamak istemiyor.
Nasıl otur diyorum, ben de sizi burada bekliyorum.
Otur otur İlker.
Ha?
Otur bacım otur.
Otur diyorum. Niye oturmayacaksın?
Ha.
Biz de geliyoruz şimdi.
Valla nasıl uyumuşum arkadaşlar. Elmas'ın şeysi evi bana şey gibi geliyor.
Hasan da hep söyler o.
Uyku basıyor. Gerçi ben her yerde uyurum da. Ee, erken kalktım mı? Gerçi bugün işte erken kalkmadım. O yüzden yine uyku bastı. Normalde erken kalkıyorum. O yüzden geri böyle ikindi uykusunu çok severim ben.
<laughs>
O yüzden bir daldık. Serkan bir odada yattı. İpuş bir odada yattı. Ben bir odada yattım. Elmas da ne yaptıysa artık bizi uyuyunca.
Temizlik yaptı Elmas, ne yapar?
Rahmi ile Murat'ı arayınca uyandırdılar beni.
Azıcık yeşillik topladım. Yeşilliğimizde bahçenin semizotunu gösterirler bacı nasıl büyümüş.
Ee, işte burada baksana.
Şeyin içinde büyümüş o pırasamızın.
Altlarında nasıl güzel. Pırasayla pek tatlı gider. Soğanı pek sevmiyorum da arkadaşlar. Ben pırasa hastasıyım.
Seviyorum diye şey dedim, ondan da yolduydum.
Yok ben pırasa su, soğanı sevmiyorum. Baksana nasıl sem semizotu büyümüş. Koyun her şeysi güzel ya.
Buraya birisi söylemiş ya, İlkay iyi yaptı, şehirden aldı evi diye. Ee, köyün böyle şeysi var, bolluğu var, bereketi var. Şehirlerde öyle olmuyor maalesef. Ama köyünde çok zorluğu var.
Ya şehirde de olur da orada müstakil alman lazım. Onlar da çok pahalı olur.
Evet, bahçe şeyi ekmek için.
Yani.
Onu da bizim zaten gücümüz yetmez. Öyle olsa zaten çok para olmasa müstakil alırım. Yine e, her zaman daha iyidir müstakil şeyler, evler. Hem
Köyün zorluğunun yaşı yok.
Ay.
Meyvesini de yiyor. <laughs>
<laughs> Gelip boş.
Aynen.
Gel yanıma teyzem.
Şunları da doğrasam mı ki?
Doğru.
Doğra gitsin iyisin.
Bizlere afiyet olsun dostlar. Yemekten sonra görüşelim.
Sert gibi biraz olmamış gibi sanki.
Görüşürüz dostlar.
Bak hele.
Yemeğimizi yedik dostlar. Eşimin eline sağlık. Çay da demlemiş. Yemek için de ayrıyeten sağ olun. İkiniz yaptınız herhalde.
Yo, ben sade eti koyduydum.
Olsun.
Uyuyakalmışsın.
Sonunda senin de elin değmiş.
Bacımın ellerine sağlık. Vallahi turşuyla da pek tatlı gitti arkadaşlar.
Karnımız doydu.
Bu küçük turşuyu çok seviyorum ben.
Aynen.
Kıl biberleri. Diyorum gitmeden onları kurayım da bir iki şişe götüreyim.
Şimdi
Öteki biberleri aramam da turşuyu. Bunun turşusunu çok seviyorum.
ben de çok severim.
Ee, ekmeğin içine dürüneceğim.
Arnavut biberi.
Her yemeğin yanında da güzel.
İlkay ablam gitmeden turşusunu falan kuracak arkadaşlar.
Çok götürmeyeceğim zaten. Bir salça götüreceğim arkadaşlar. Bir de bu biberden götüreceğim. Çok güzel çünkü bunu ben en çok sevdiğim turşu.
Güzel oluyor ama.
Aynen. Bütün yemeklerin yanında lezzetli.
Çayı canımız istediydi. Ondan sonra çekirdek koyduk. Çekirdek gelince çaya pas vermedik.
Yok canım, yine içeceğiz daha ilk bardağımız.
He.
Hastalıklar yoğunlaşmış yine.
He he.
Az önce yine haberlerde okudum.
Herkes hasta. Bizim arkadaşlardan herkes hasta.
Salgın varmış vallahi yine.
Vallahi ben hastaydım atlattım. Serkan, Serkan'a geçti. Serkan da hastaydı atlattı. Gerçi bizimki ko- korona değildir de.
Atlatamadık da.
Ben üşüttüm.
Yok canım ben üşütme.
Ben şey e, buranın havasını kaldıramadım geldiğimde arkadaşlar.
Tat şeylerini var bunların, tatlarını alıyorlar.
Aynen benim öyle şey değil.
Sadece benim kafam ağrıyor, burnum akıyor.
Baş ağrısı. İbrahim de baş ağrıyor.
Ee, başka hiçbir yerim ağrımıyor ki.
Baş ağrısı. Bir de ateşleniyor.
O üşüttü, üşüttü.
Bende ateş ne yok.
Hı.
Ateş oldu mu üş, üşütü, üşütmüş oluyor o.
O üşüttü.
Söz dinlemiyor. Bu ara çok kendi başına buyruk oldu. Ne kıyafet giydirebiliyorum yine, ne yedirebiliyorum. Geçen saman bastığımız günü kocuk getirdik Ayaz Kerem'i.
He.
Arabadan kocuğu koymuş. O soğukta şöyle büzülerek kaçtı. Yo da giy git.
İyi oldum di iyi oldum sanıyor ama aslında iyi olamadı daha tam.
He canım.
Atlatmadı çünkü.
Aynen.
Onu öyle çekecek o daha.
Atlatamadı da.
Doktor bu hastalık yeni, yenilenen bir hastalık dedi.
Dikkat edecek.
Biliyorum değil mi de bilmiyordum hocam dedim. Ben geçti sanıyordum dedim.
Hı hı.
Geçen bir hastalık değil dedi. Yani yeniden yenilenen bir hastalık.
Yani her, her zaman dikkat edecek yediğine, içtiğine, üşümesine. Dikkat edecek yani onlara.
Aynen.
Vallahi İlkay bacım da geldi. Biz çok mutluyuz arkadaşlar. Ben seviniyorum bacımın geldiğine. Orada garip kuş gibi kalıyordu. Telefondan konuşuyorduk. Hiç de rahmim yazık. Telefon açıyor. Duramıyor. O da gün sayıyor. Az kaldı gelecek. Ben herhalde yaz nezlesi gibi olacağım. Gözlerim açılmıyor yine. Bir de su geliyor.
Bir de şey aç uyusaydın ondan da oluyor.
Ondan mı oldu?
Ben de yatmam.
Uyku uyumam bacım ben gündüz hiç.
Yatın ben uyurum.
<laughs>
Yatmadan önce senin gibiydim aynı.
Ben hiç uyku uyumam. Serkan arada bir uyur da ben hiç uyumam.
Arada mı? İlk hastalandı bir iki gün yattım ben. Bir gün yattım.
Yine de uyuyorum, ben hiç uyuyamam ama.
Ben severim vallahi. Uy- Her zaman uyurum.
<laughs>
Ben küçükken de çok severmişim. Sistem öyle gidiyor arkadaşlar. Ama sabah uykularım kaçtı. O yüzden erken kalkıyorum. Bu saatlerde uyuyorum.
Ama dinlendiriyorsun işte ne güzel bir şey vücudunu.
Tabii aynen.
Bizde o yok. Serkan da bir avarımızı suladı.
Severim.
Evet.
Dallarımızı suladı, pırasamızı suladı.
Hepsini suladım onları.
Bunları sulamış oldum.
Bitkiler, ondan sonra sebzeler, dallar çok dua ediyor Serkan'a. Şimdi onu söyledim video çekmeden önce. Bir de videoda söyleyeyim dedim.
Tabii.
Heh,
Hani suya kandı mı şeyler, sebzeler ne kadar dua ediyorlar Serkan sana dedim.
tamam.
O da severek yapıyor zaten. Su işini çok seviyor. Nail işlem diyor ya. Yani diyor balkonu bir fayaslasam diyor her gün yıkarım, her gün diyor. Çeşmede var ya balkonda.
Yani insan, insan şimdi hevesli ya.
He.
O zaman şey diyor da heves geçene kadar şey der. Ondan sonra bıkar der. Sen her gün burayı yıkamaya kalksan ne kadar zor. Koca balkon.
Zor değil, çok kolay da dinamayla yıka, çeşmeyle yıkayınca te, a, şey arınmıyor.
Evet.
Pisliğe gitmiyor.
Bol su.
Gitmiyor. He, bol suyla dinamayı da hortumu çekmek lazım.
Bol su istiyor.
O da iki kişi lazım. Biri alttan biri üstten çekmesi lazım.
Değil mi? Doğru.
Kuvvetli. İlkin süpürüyor, köpüklüyor. Ondan sonra geri duruluyor. Geri de çekçeyle siliyor.
Normal şeyden çekeceğini çeksen kötü mü oluyor? Yani.
Kötü olmuyor da temizlendiği bir anlamı olmuyor.
Temiz bir hissi vermiyor bize.
Ha, doğru.
He.
Vallahi.
Tozlu gibi oluyor.
İlla ki onu köpüklememiz lazım.
Çekçek alınacak bize. Çekeceğimiz yırtılmış. Geçen sordum yirmi beş lira dedilerdi şeyde. İstanbul cüzdanında.
Altta kırsın ama şimdi bu halına ne damlar.
Dışarı çıkacak diye koymadıydım Serkan. Biz balkonda işlettik arkadaşlar.
Dışarı esiyor vallahi. Zaten
Onda hem esiyormuş hem de güneş vurmuş. Bizim balkona ikindinden oturulmuyor.
hastayım.
Al bacım.
Kimin güneş vuruyor.
He, sabahtan ikindine kadar oturuyor. Ondan sonra da ikindi güneşi vurdu mu oturulmuyor. Zaten pencerenin rüzgarından da anlaşılıyordur.
Aynen.
Kesin videoya yansıyordur.
He, ama şey, ikindine kadar iyi oturması oluyor arkadaşlar. Orada istediğin gibi yat, üstüne bir e, hafiften böyle pike al.
Yatması oluyor değil mi?
Tam yatmalık yani Elmas'ın balkonu.
Pike olmazsa üşün ya.
Balkonda en çok neyi sevdin bugün?
Üşürsün. Kedileri sevdim. Onlardan oy- oynadım durdum arkadaşlar. Çok sevimliler. Benim Miyam kaygılıcı ya.
Pamuçla. Pamuçla fıstık. Teyzesi çok sevdi İlkay teyzesi.
Aynen. Aynen.
Hatta Instagram'a da atmış.
<laughs> Hikaye teyzesi, Hasan
Resimlerini çektim attım.
He.
dayısı, benim babası, bu annesi.
He, onlar bizim evladımız.
Ee, biz de öyle diyorduk ya Mia'ya.
Tavuklarıma, civcivlerime de marul yoldum attım. Annesi kık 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 diyor. Gelin gelin diyor. Bir seviyorum.
Ha.
Onlar da çok seviyor.
Rüzgardan kanatları kırılır diye çıkarmadım. Biraz büyüsünler, kanatlarını dizsinler. Onlar da inşallah kafesin altına alacağım.
Kırılır mıymış öyle rüzgarda?
Böyle rüzgar da kırılıyor.
Değil mi? Ama hafif de daha küçük şeyleri.
Annesi altına almazsa, alamazsa hepsini bayağı da çok maşallah.
Hmm. Evet.
Bir tanesi öldü, on kaldı. on biri de.
Hmm.
Bir tanesi de altında öldü, on iki taneydi. on kaldı.
On olsun.
Hmm. İki tanesi de cıkmış.
Onlar büyürse.
Ördekleri de şöyle yaptım, ördek yumurtasını, o da cık, sallanıyor.
Hmm.
Cücük oldu mu sallanmıyor.
Hmm.
Onun da ilmini öğrendim gayrı. Ondan sonra da boştan yere dedim, iki hafta bir yatmasın hayvan dedim. Yumurtayı kırdım, cık kokutmuş. Ördek yumurtası döndürememiş.
Evet.
He.
Olsun. Yeter sana o on tane büyüdü mü?
He.
Bir sürü cücük çiğ tavuk olur.
On tane sağlam büyürse.
Aynen.
Ee, dün ilk yaptığım bir tane yorum okudu. Elmas işte çok konuşuyor. Nasıl geveze diye yazmış bir tane takipçimiz.
Allah Allah.
O seni sevmiyor.
Ama o da ben de engelli zaten. Bana yazamadığı için babamın kanalına yazmış.
He.
Ben şimdi eşimin bu kanalında süzülsem bu sefer de ne diyeceklerini de onu da biliyorum. Bacısı gelmiş de onu istememiş de işte hiç konuşuyorum bak yüzü gülmüyor eşinin kanalı da.
Aynen.
Bu sefer de onu diyecekler.
Her şey, her şeye diller dönmüyor öyle kişilerin.
Yani o yüzden içimden nasıl geliyorsa ben öyle davranıyorum arkadaşlar.
Aynen.
Kimsenin ne dediğine ya da ne diyeceğine davran davranamam yani.
Aynen.
Neysem oyum.
Hareket demezsin.
He.
Abi sen boş ver onları ya. Sen ondan mı düşünüyorsun, takıyorsun?
Yok canım, takmıyor zaten.
Takmıyorum.
Ne?
Şimdi Serkan'ın kanalında da konuşuyorum ya, onun için söyledim.
Konuşacak ne ölecek ya konuşmayı?
<laughs>
Ne yapacağım, bu YouTube olan mecbur konuşacak arkadaşlar, put gibi durmayacak.
Küp oynayalım o zaman.
Konuşmayınca da yani bunlar yürümez. O yüzden mecbur konuşması lazım.
Yani.
Susuncuk da bir sürü bahane bulacaklar Elmas'ın dediği gibi.
Sessiz.
He.
Sessiz sinema mı oynuyor?
Öyle insanların her şeye dili döner valla. Öyle insanlar uzak olsun bizlerden.
Ben hiç önemsemiyorum vallahi.
Aynen Serkan hiç, sen en çok Serkan önemsemiyor.
Ya hiç önemsemiyorum.
En güzeli yapıyorsan boş ver, aman öyle pis insanları önemsemeyeceğim.
Vallahi bizim nohutlarımız gitti arkadaşlar. Dün de gün kayınvalideme gönderdim. Evde miyim Serkan?
Hmm.
Ne gitti?
Nohut.
Ha, nohutlar.
Bir şey demedi mi?
Teşekkür etti. Selamı var.
Sabahleyin aramış da yaprak topladım gel de götürdü. Ben de İbrahim hasta dedim. Onda akşam Sevdalam vardı, Süheyla vardı. Hem Baslarına gelmişler hem İbrahim Efe'nin bas şişine geçmiş olsuna geldi. Azıcık balkonda oturduk. Nohut yedik, çay içtik, gittiler yazık. Allah razı olsun sevenlerimizden de. Ne oldu? Çekirdeğe döleştik geri.
Aynen. <laughs> Dayanamadık.
<laughs>
Gariban fıstığına. <laughs>
Çıt çıt çıt.
Can fıstığından iyi Serkan bence bu.
Aynen seviyorum. Ben severim çekirdeği.
Hepsinin tadı ayrı ya. Çekirdeği ben de severim.
Ee, Serkan istemez.
Bir tepsi çekirdek çitledim. Bir de annem de yine evliyik, annem de ben rahatsızım, yatıyorum.
Acaba kavrulmuş. Hı.
Orada kalıyor, hastayım.
Hı.
Bundan annem de bir tepsi çekirdek almışlar yanına. Çıt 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 çıt.
Hı.
Sobada kavurduyor arkadaşlar.
Ben dedim ki bak kaldırın, ben kafam ağrıyor zaten dedim. Baktım yok, hiç ses yok.
Yine çitlemeye devam.
Kalktım, kalkıverdim, önlerinden aldım, sobaya döktüm, geri yattım.
Ama.
Bir tepsi çekirdeği.
Ama.
Bir şekilde oldu. O bana baktı, ben de ona baktım. Kaldık.
E al da öteki yere götüreydim.
Götürmedi. Sobaya atıverdi.
Allah seni.
En iyisini yaptı. <laughs> Öteki eve götürsem yine getirecekler. Zaten kışın soba bir evde yanıyor, ben hastayım.
He.
Ben de döküverdim sobanın içine, geri yattım. Tamam hadi kurtuldunuz dedim.
Allah'ım yarabbim.
Bugünkü videomuz da böyle olsun dostlar. Bir dahakinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Kanalımızda kalın.
Kendinize iyi bakın.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın,
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
dostça kalın.
Yine mi ben kapatacağım?
Evet.
Küçükken de televizyonu hep bana kapattırırdınız. <laughs> Hatırlıyor muydun ilk üç bacım?
Biz mi kapattık?
Ben en küçüğü yaparım.